Merhabalar, adım Fatma Akacan. Banka Kredilerinin Ekonomik Büyüme Üzerine Etkisi Türkiye Örneği adlı e, makale çalışmamı sizlere sunmak istiyorum. E, makalemde giriş, kredi ve ekonomik büyüme kavramı, parasal aktarım mekanizması ve kanalları, Türkiye'de banka kredilerinin makroekonomik değişkenler üzerindeki rolü, banka kredileri ve ekonomik büyüme üzerine e, analizimi sizlere sunmak istiyorum. Büyüme sürecinde olan ekonomiler, ekonomik büyüme için gerekli olan finansman ihtiyaçlarını temin edebilmek için finansal sistem içerisinde yer alan bankalara başvurmaktadırlar. Bu anlamda devreye giren banka kredileri kalkınmada ve ekonomik büyümeyi gerçekleştirmede önemli role sahiptirler. Bu çalışmada Türkiye'de yurt içi kredi hacmindeki değişimlerin ekonomik büyüme başta olmak üzere diğer makroekonomik değişkenler üzerindeki etkisi incelenmiştir. Çalışmada iki bin on iki yılına ait üçüncü çeyrek verileri ve iki bin on dokuza kadar üçüncü çeyrek dönemi çeyrek verileri kullanılmıştır. Kredi ve ekonomik büyüme kavramı. Kredi, ödünç alınmış veya verilmiş para olarak tanımlanmaktadır. Peşin olarak satın alacak mal ve hizmete kefalet ya da garanti edilmesi veya karşılığının daha sonra alınmak şartıyla malın ve hizmetin satılması işlemi olarak da adlandırılmaktadır. Kredinin dört temel unsuru bulunmaktadır. Bunlar zaman, güven, risk ve gelir unsurudur. Kredinin üç tane işlevi vardır. Ekonomik işlevi, tüketim işlevi, kaldıraç işlevi. Kredinin kaldıraç etkisi, firmalar karlılıklarını arttırmak ve büyüme yönünde faaliyet göstermek gibi amaçlarını gerçekleştirebilmek için yeterli miktarda sermayeye sahip olmayabilmektedirler. Bu nedenle yatırımcılar finansman ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla bankalardan kredi talebinde bulunmaktadırlar. Firmaların bankalardan sağlamış oldukları fonların büyüklüğüne finansal kaldıraç denir. Tüketim işlevi, ekonominin durgun olduğu dönemlerde bankalar tarafından sunulan kredi imkanları ile piyasada mal ve hizmet alımlarında hızlanma olmaktadır. Bu durumda bankalar toplamış oldukları tasarruf fazlalıklarını kredi kanalı yoluyla piyasaya sunmakta ve piyasada sunulan krediler e, olumsuz ekonomik koşullara karşı korunabilmektedir. Ekonomik etkisi, bankalar ve bankaların sağlamış olduğu fonlar ekonomide mali aracılık fonksiyonunu yerine getirmektedirler. Ekonomik büyüme kavramı bir ülke ekonomisinin dönemler itibariyle üretim miktarında ve kapasitesinde genişlenmesi sonucu milli gelirin artması olarak tanımlanmaktadır. Ekonomik büyüme kavramının en önemli göstergelerinden birisi gayri safi yurt içi hasıladaki rakamsal değişmelerdir. Parasal aktarım mekanizması, para politikası araçları ile ülkedeki üretim, tüketim ve istihdama doğrudan etki edilerek ülkenin enflasyon oranının belirlenmesine denir. Parasal aktarım mekanizması şu alanlarda etkili olur. Piyasa beklentileri hareketleri, döviz kurlarındaki yükseliş ve alçalış, faiz oranlarının değişimi, varlık fiyatlarında yaşanan fiyat değişiklikleri.
Parasal aktarım mekanizması reel sektör ile finansal sektör arasındaki bağlantıyı belirleyen en önemli mekanizmadır. Bu mekanizma bireylerin aktiflerindeki getirilerin ve risklerin üzerinde etkin rol oynamaktadır. Ekonomide para arzı arttığında emisyon hacmi artarak özel sektörün elinde bulundurduğu para miktarının da artmasına neden, neden olmaktadır. Özel sektörün para artışıyla birlikte tahvil alımı artmakta ve böylece faiz oranlarında düşüş yaşanmaktadır. Düşen faiz oranları yatırımların olumlu etkilenmesine katkı sağlayarak yatırımların artmasına, şirketlerin maddi servetlerinin de artarak e, tüketim harcamalarını uyarmaktadır. Kısaca ekonomide yaşanan parasal şoklar bireylerin sahip olduğu servetlerin değerini yükseltmekte, servet sahibi olan bireylerin zenginleşmesine, tüketimin artmasına ve dolaylı olarak da ülke gelirinin art artmasına olanak sağlamaktadır. Böylece parasal aktarım mekanizması aracılığıyla uygulanan para politikaları ekonomik yapı üzerinde etkili olmaktadır. Parasal aktarım mekanizması dört kanala ayrılıyor. Faiz kanalı, varlık fiyatları kanalı, beklentiler kanalı, döviz kuru kanalı. Faiz kanalı parasal aktarım mekanizmasında en geleneksel aktarım mekanizması olarak bilinir. Para otoritesi borç paranın marjinal maliyetini değiştirerek tüketicilerin nakit alımlarını, tüketim kararlarını, üreticilerin ise yatırım ve harcama kararlarını etkilemektedir. Faiz kanalının işleyişi dikkate alındığında Merkez Bankası'nın genişletici bir para politikası izlemesiyle reel faiz oranlarında düşme yaşanmakta. Sermayenin maliyeti olarak tanımlanan reel faiz oranlarındaki düşmenin sonucunda firmalar yatırım kararlarını almakta, toplam talebin ve reel çıktının artmasına neden olmaktadır. Beklentiler kanalı, ekonomik birimlerin gelecek dönemlere ilişkin başta enflasyon olmak üzere ekonomik şartlarda yaşanmasını bekledikleri değişimler aracılığıyla çalışan aktarım kanalıdır. Döviz kuru kanalı, yerel paralar ile yabancı paralar arasında yaşanan reel değişimleri meydana getirmiş olduğu dış ticaret hareketleri aracılığıyla çalışan aktarım kanalı olarak bilinmektedir. Varlık fiyatları kanalı, hisse senedi fiyatları, döviz kuru ve konut arazi fiyatları kanallarına bağlı olarak servet etkisiyle işlemektedir. Merkez bankalarının uygulamış olduğu para politikasındaki değişiklikler, varlık fiyatlarının ve finansal varlıkların nispi fiyatlarını etkilemekte, dolayısıyla toplam harcamalar ve üretim üzerinde değişikliklere neden olmaktadır. Varlık fiyatları kanalının iki alt dalı vardır. Bunların birincisi kredi kanalı, genişletici ve daraltıcı olarak uygulanmaya konan para politikaları sonucu bankacılık sisteminin firmalara toplam kredi verme imkanı artmasına veya azalması şeklinde çalışmaktadır. Banka kredilerinin etkin çalışması için gerekli koşullar, banka kredilerinin ve finansman bonolarının firma finansmanı açısından mükemmel ikame mallar olmaması, para otoritelerinin, otoritelerinin uyguladığı politikaların bankaların kredi arzını etkileyebilmesi koşulu, parasal şokları etkisiz olmaktan koruyacak nitelikte bir fiyat ayarlaması olmaması, mükemmel uyumlu olmayan bir fiyat mekanizması koşulu.
Banka kredi kanalının etkin çalışması için engelleyen faktörler: kamu var bankalarının varlığı, kamu kesimi finansman açığı, finansal sistemin büyüklüğü ve kaynakların dağılımı, bankacılık sisteminde yoğunlaşma ve sektörde yaygın şekilde ortaya çıkan holding bankacılığı, risk tabanlı sermaye yeterliliği rasyosu. Türkiye'de banka kredilerinin makroekonomik değişkenler üzerindeki rolüne baktığımızda e, kredi hacmindeki artış ekonomideki özel tüketim harcamalarını ve yatırımları arttırmaktadır. Bu durumda iş talebi artırarak ekonomik büyümenin gerçekleşmesine katkıda bulunmaktadır. Banka kredilerinin makroekonomik değişkenler üzerindeki rolü enflasyon, ekonomik büyüme, cari açık, yatırım, istihdam gibi değişkenler üzerinde farklı etkileri bulunmaktadır. Kredilerin enflasyon üzerindeki etkisi. Enflasyon banka kredi taleplerini etkileyerek yatırımların yapılmasında engel teşkil eden bir olgu olarak tanımlanmaktadır. Diğer bir taraftan enflasyon verimli bir ekonomik yapının oluşmasına ve bankacılık sektörünün etkin çalışmasını da sınırlandırmaktadır. Kredilerin enflasyon üzerindeki etkisi. Toplam talep üzerinde önemli bir etkiye sahip olan banka kredilerindeki artışa bağlı olarak talepteki artış, arzın talebe yanıt verememesi neticesinde ekonomide enflasyon oluşması neden olur. Enflasyon oranlarındaki yüksekliğe bağlı olarak faiz oranları da yüksek oranlarda seyretmektedir. Ekonomide faiz oranlarının yüksek seyretmesi kredilerin maliyetlerini yükseltecek ve böylece kredi kullanan bireylere maddi yük ve belirsizlikler yaratarak kredilere olan talebin azalmasına neden olacaktır. Bu durum özellikle kriz dönemlerinde görülmektedir. Ekonomik krizler ile meydana gelen ekonomik dalgalanmaların enflasyon oranlarında artışa sebep olmasından dolayı kredi miktarlarında azalış meydana gelmektedir. Kredilerin yatırım ve istihdam üzerindeki etkisi. Bireylerin tüketim harcamalarının artmasında bankacılık sektörünün sağlamış olduğu tüketici kredileri önemli bir yer tutmaktadır. Daha fazla tüketim beraberinde üretim artışını getirmekte ve bu durum bir yandan enflasyonist bir ortama sahip olurken bir yandan da iş gücü istihdamını teşvik etmektedir. Bankacılık sektöründeki, sektöründeki kredi hacmi arttığında ekonomide mali piyasanın hacmi genişlemekte ve böylece istihdam milli gelir oranlarında artış yaşanmaktadır. Diğer bir yandan yurt içi kredi hacminin daralması, iş talebinin de daralmasına, sanayi üretiminin düşmesine, imalat sanayi kapasite kullanım oranının gerileyerek ihracat gelirlerinin de azalmasına neden olmakta ve sonuç olarak işsizlik oranlarının yüksek seviyelere kadar ulaşmasına neden olmaktadır. Sonuç olarak bankaların verdiği kredilerin artması, mali piyasanın hacminin genişlemesi dolayısıyla milli gelirin artmasına olanak sağlamakta, üretimin artması istihdamı artırıcı bir rol oynamaktadır. Kredilerin cari açık üzerindeki etkisi. Kredi genişlemesi ya da yurt içi toplam kredi hacminin artması, Ekonomik aktörlerin ek bir gelir elde etmesi ve satın alma gücünün artması anlamını taşımaktadır. Bu bağlamda satın alma gücü artan girişimcilerin ve bireylerin hem iç talebi hem dış talebi arttırması beklenmekte, tüketim, yatırım harcamalarının artması sonucu doğurmaktadır. İç piyasaya yönelik talep artışı ülke ekonomisinde enflasyon neden olurken dış piyasaya yönelik talep artışı ise cari açık sorununun yaşanması neden olmaktadır. Örneğin bireysel krediler vasıtasıyla satın alma gücü artan bireyler ekonomide tüketim üzerine, tüketim ürünlerine olan talebi artırarak piyasa fiyatları üzerinde etkileşim yapmakta ve tüketim mallarının fiyatlarının artarak enflasyona sebep olmaktadır. Bireysel kredilerin artması halinde e, ithal mallara olan talebin de artmasıyla dış ticaret dengesi de olumsuz etkilenebilmektedir. Krediler ekonomik büyümenin sağlanmasında vazgeçilmez bir unsur olarak görülmektedir. Çünkü işletmeler yatırım yapmak, gelişmeleri takip etmek ve büyüyebilmek için fona ihtiyaç duyarlar. Bu ihtiyaçlarını bankalardan kredi olarak temin ederler. Bu bağlamda düşündüğümüzde kredilerin ekonomik büyüme üzerindeki etkisini aşağıdaki gibi özetlemek mümkündür. Kredilerin ekonomik büyüme üzerine etkisini ekonomik faaliyetlerin devamını sağlama, tedavi faaliyetlerinin devamını sağlama, milli gelir ve istihdam olumlu katkıda bulunma, ekonomideki arz ve talep hareketliliğini sağlama, sermaye birikimini sağlama gibi farklı önemli etkileri bulunmaktadır. Banka kredileri ve ekonomik büyüme arasındaki ilişkiye dayalı literatür taramamızda birçok yıllara ait farklı çalışmalara değindik ve çoğunda da genellikle ekonomik büyüme ve kredi piyasaları arasında çift yönlü bir ilişkinin olduğunu, uzun dönemli birbirlerini olumlu şekilde etkileyebilecekleri analizlerin sonuçlarına ulaştık. Biz de çalışmamızda banka kredi verilerine ve büyüme verilerine ulaştık. Bunları Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Elektronik Veri Dağıtım Sistemi'nin web adresinden ulaştık. Bunlara e, ulaşırken faizi de ekledik bu çalışmamıza. Çünkü faiz banka kredilerini etkilemekte, banka kredileri de gayri safi yurt içi hasılayı etkilemekte ve üçünün etkileşimi ekonomik büyümeyi etkilemekte olduğu için faizi de bu çalışmamıza ekledik. Bu çalışmamızda ilk olarak e, birim kök testi yaptık. Birim kök testinde gayri safi yurt içi hasıla, banka kredileri ve faiz oranlarının birim kök testlerine baktık. Serilerimizin birinci farkını aldığımızda gayri safi yurt içi hasılanın e, duran hale geldiği sonucuna ulaştık. İkincisinde banka kredilerinin birim kök testine baktığımızda serilerimizi durağan hale getirdik. Faiz oranlarımızı da birinci farkı aldığımızda e, durağan olduğunu, yani yüzde beşlik anlamlılık seviyesinde durağan olduğunu sonucuna vardık.
İkincisinde optimal gecikme uzunluğunun belirlenmesi. Değişkenler arasındaki eş bütünleşme ilişkisinin araştırılmasına en uygun gecikme uzunluğunun belirlenebilmesi için V A R metodu ile en uygun gecikme uzunlukları araştırıldı ve en uygun gecikme uzunluğunun e, görselde de olduğu gibi, tabloda bulunduğu gibi e, bir olarak belirlendi. Tüm bilgi kriterleri V A R modeli tahmini için en uygun gecikme uzunluğunun bir olduğu kararına varıldı. Modelin e, durağanlığını tespit etmek için R karakteristik polinom test köklerinin birim çember konumuna bakıldı. Modelin durağan testini yapabilmek için e, R karakteristik polinomun ters kökleri birim çember içerisinde yer aldığı için modelin durağanlık sorunu taşımadığını ve modelin bize sağlıklı bir sonuç verebileceği sonucuna ulaştık. Johansen eş bütünleşme testi yaptık. E, bu testte gerek Trace istatistiği gerekse Max Eigen istatistiği serileri arasında bir adet koentegre vektörün olduğunu sonucuna ulaştık. Bu sonuç söz konusu değişkenlerin uzun dönemde birlikte hareket ettiklerini e, ifade etmektedir. Normalize edilmiş koentegrasyon katsayı sonuçlarına baktığımızda kredilerdeki ve faiz oranlarındaki artışın ekonomik büyümeyi olumlu yönde etkilediğini sonucuna ulaştık. Sonuç olarak kredilerdeki yüzde birlik bir artış ekonomik büyümeyi sıfır nokta iki oranında artırmaktadır. Yani Türkiye için krediler ile ekonomik büyüme arasında uzun dönemde pozitif yönlü ilişki olduğu kabul edildi. Hata düzeltme modeline baktık. Bu model seriler arasında uzun dönemli bir bağıntı olduğu takdirde kısa dönemdeki hareketlerin analiz edilmesini sağlamakta. Vektör hata düzeltme modelinin sonuçları hata düzeltme teriminin negatif ve istatistiksel olarak anlamlı olduğunu göstermektedir. Bu sonuçlar banka kredileri ile ekonomik büyüme arasında uzun dönemli bir ilişkinin bulunduğunu doğrulamaktadır. En son olarak ise etki tepki fonksiyonlarına baktık. Etki tepki fonksiyonlarında ise gayri safi yurt içi hasılayı kendisini nasıl etkiliyor? Gayri safi yurt içi hasıla faizi nasıl etkiliyor? Faizler banka kredileri nasıl etkiliyor? Banka kredileri ise ekonomik büyümeyi nasıl etkiliyor olarak birbirlerinin etkileşimlerini uzun dönemde nasıl etkilediklerini bu fonksiyonlar üzerine gördük. Etki tepki analizleri kredilere verilen bir şoka ekonomik büyümenin ilk iki dönemde artış ile diğer taraftan ekonomik büyüme üzerinde yaratılan bir şokun sonucunda ise kredilerin artış ile tepki verdiği sonucuna ulaştık. Diğer bir yandan faiz oranlarına verilen bir şok kredileri negatif yönde etkilemekte, krediler üzerinde yapılan bir şok faiz oranlarının düşmesini de beraberinde getirmektedir. Sonucumuzda Bu çalışmamızın sonucunda analiz sonuçlarımızı değerlendirdiğinde bankacılık sektöründe kredi büyümesi ile ekonomik büyüme arasında kısa ve uzun dönemde eş bütünleşme ilişkisinin olduğu görülmektedir. iki bin sekiz krizi sonrası hem Türkiye'de hem de dünyada bankacılık sektörü kredi büyümesinin literatürde ulaşılan yaygın sonuçlar gibi kredi genişlemesinin hem kısa hem de uzun dönemde ekonomik büyüme üzerinde pozitif etkisi olduğu sonucuna ulaşıldı. Fakat bankacılık sektörü kredi büyümesinin ekonomik büyüme üzerinde pozitif etkisinin sürdürülebilir olabilmesi için kredilerin tüketim amaçlı kullanımından ziyade verimli yatırım alanlarında değerlendirilmesi gerekmektedir. Çünkü iki bin sekiz krizinde yaşanan aşırı ve etkin olmayan kredi büyümesi sadece finansal sistemi değil aynı zamanda reel sektörü de kapsayacak şekilde etkilemektedir. Bu çalışmada elde edilen bulgulara göre iç talebe dayalı olarak büyüyen ve özel sektör kesiminin tasarruflarının düşük miktarlarda seyrettiği Türkiye ekonomisinde yatırımların büyük bir kısmının banka kredileriyle finanse edildiği durum düşünüldüğünde kredilerin makroekonomik değişkenleri önemli ölçüde etkilediği söylenebilmektedir. Kredi hacmindeki artış ekonomik büyüme ve istihdamı olumlu yönde etkilerken cari açık ve enflasyonu olumsuz yönde etkileyerek cari açığı ve enflasyonu artırma eğilimine girmektedir. Sonuç olarak ekonomiyi yöneten otoritelere ekonomileri dengede sağlayabilmek için önemli sorumluluklar düşmektedir. Otoriteler bu konuda seçici kredi uygulaması türü politikalar geliştirerek ekonomik büyümeyi ve istihdamı sağlamaya yönelik kredilere kolaylık sağlamalıdırlar. Yurt içi talep enflasyonu neden olacak, ithal lüks tüketimini artıracak, kredi taleplerinin önüne set çekebilmeyi sağlaması gerekmektedir. Bankacılık sektörünün kredi büyümesinin ekonomik büyüme üzerine etkisinin daha uzun süreli ve sürdürülebilir olabilmesi için kullanılan kredilerin daha verimli yatırım alanlarına değerlendirilmesi gerekmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, sunumum bu kadar.